Bu parmak bir düğmeye basarak ayda iki yüz elli bin dolar kazandırıyor. Christian Brill F bir Grand Prix'sini bir düğmeye basarak başlatıyor ve bu işten altı haneli bir maaş kazanıyor. Kulağa rüya gibi bir iş gelse de aslında her şey o kadar basit değil. Eskiden Formula birin başlama sistemi sabit bir gecikmeye sahipti. Yani son kırmızı ışık yandıktan sonra tüm ışıkların sönmesi arasında süre her zaman aynıydı. Bu yüzden start anı öngörülebiliyordu. Rastgelelilik yoktu. Sürücü refleksi devreye girmiyordu. Takımlar sadece zamanı ayarlayıp her seferinde mükemmel kalkış yapabiliyordu. Ta ki bu sisteme geçilene kadar. Christian uzun süre bu işi yaptıktan sonra yerini Rebecca Lee adında bir kadına bıraktı. Rebecca artık tek bir düğmeye basarak motor sporlarının en büyük yarışının kusursuz mu yoksa kaotik mi başlayacağına karar veriyor. Bu iş ciddi bir sorumluluk gerektiriyor çünkü Rebecca sadece yeşil düğmeye basmıyor. Aynı zamanda yarış direktörünün talimatlarını uygulamak, yarış görevlileriyle koordineli çalışmak, kırmızı ve sarı bayrakları takip etmek, güvenlik aracını devreye almak, yarış güvenliğini gözlemek ve gerekirse yarışı tamamen durdurmak zorunda.